Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli Fezâil-i Âmâl izleyicileri, bir programda daha sizlerle beraberiz. Elhamdülillah yapılan bazı ibadetlerin fezaili hususunda sizlerle beraber bir araya geliyoruz. Sizler de bu konuda teveccüh ediyorsunuz. Bir bilgi alışverişi oluyor, istişare oluyor. İnşallah yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde gerek Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerinde, gerek ashab-ı kiramın bir takım fiiliyatında veya kavillerinde bahsetmiş olduğu, tavsiye etmiş olduğu veya tabi'in, tebe-i tabi'in, ulema ve sülahanın yapmış olduğu bir takım fiiliyatı inşallah sizlerle beraber tavsiyeleşiyoruz. Bu hususta inşallah bu programımızla sizlerle beraber teheccüd namazının fazileti ve kıymetiyle alakalı kısaca bahsetmiş olacağız. Teheccüd namazı hakikaten çok önemli. Efendimiz Aleyhisselam ömrü boyunca hemen hemen hiç terk etmemiş olduğu namazlardan biridir ki meşhur ayet-i kerimede Akimis salate li dülûki şemsi ilâ gasekil leyl ayet-i kerimesinde bu ayete nazaran bir takım ulema Efendimiz Aleyhisselam üzerine vacip olan bir namaz olduğunu iddia ediyor. Bir takım ulemaya göre Efendimiz Aleyhisselam'a ziyade farz olarak tespit edilmiş bir namazdır diyor. Bir takım ulema da Efendimiz Aleyhisselam'ın kuvvetli sünnetlerinden olduğunu ifade ederek ömrü boyunca hiç terk etmediğini ifade ediyor. Hatta hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselam aleyküm bi kıyamil leyl, gece namazını mutlaka size tavsiye ediyorum buyurmakla beraber dikkatine ve önemine temasta bulunmuştur. Bu hususta hakikaten çok önemli. Tabi teheccüd namazının bir takım faydeleri var. Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar. Aleyküm bi kıyamil leyl. Sizin üzerinize gece namazını çokça önemli bir şekilde tavsiye ediyorum. Efendimiz Aleyhisselam bu namazın kıymetiyle alakalı bir hadis-i şerifte buyuruyor ki bu namaz sizden önceki salih olan kimselerin adet edinmiş olduğu namazlardandır. Hakikaten bu bağlamda önemlidir. Tabi teheccüd namazının birçok fazileti ve faydası da vardır. Bununla beraber şunu ifade ediyor Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde. Teheccüd namazının dört faydası vardır. Bu dört faide hakikaten insanlar için, şahıs için, bizler için çok önemlidir. Birincisi, bu teheccüd namazı Allahü Teala'ya en yakın olan kimselerin namazlarıdır. Eğer bu namaza devam ederseniz Allahü Teala'ya en yakın olan kimselerin paylarından hissedar olacaksınız buyuruyor. Onun dışında bir diğer fazileti, bütün günahları mahveder özelliği vardır teheccüd namazının buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Üzerinizde bulunan bütün günahları affedici bir namazdır. Onun dışında bir başka hadis-i şerifte ve devamında Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki aynı zamanda günahlardan alıkoyar bir namazdır teheccüd namazı.
Tekrar faydaları sayacak olursak, birincisi sizden önceki salih kimselerin Allah'a kurbiyet bağlamında yakınlığı olan kimselerin devamlı kılmış olduğu namazdır ki ona devam etmekle onların paylarından hissedar olursunuz. Bir diğeri sizin üzerinizde bulunan günahları affedici bir namazdır. Allahü Teala o kılmış olduğunuz gece iki rekatçığın hürmetine sizleri affedecektir buyuruyor. Günahlarınızı bertaraf edecektir buyuruyor. Bir üçüncü fazileti ise yapmış olduğunuz günahlardan bilerek veya bilmeyerek düşmüş olduğunuz hatalardan bu namaz sebebiyle Allahü Teala sizleri muhafaza edecektir ve koruyacaktır buyuruyor. Ve son olarak üçüncü faidesine gelirsek, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki gece namazı sizler için şifadır. Bu ilginç bir husustur hakikaten. Namazın özellikle gece namazının, teheccüd namazının insan için şifaya olmaya vesile olduğu ilginç bir husustur. Bu konuda bir takım kimselerin ifadesine göre hastanelerden tavsiyeler bazında, doktorların tavsiyesi bazında bir takım kimselerin, özellikle ayak ağrısı çeken bir takım kimselerin gecenin bir saati kalkıp, yani vücudun bir müddet istirahat ettikten sonra, vücudun kan dolaşımı artık belli bir ritüel seviyeye geldikten sonra kalkıp soğuk suyla beraber kan devrini hızlandırma noktasında bir harekette bulunması lazım deniliyor doktorlar tarafından. İlginçtir. 1400 sene evvel Efendimiz Aleyhisselam'ın tavsiyesinden bahsediyoruz. Gece kalkacak, soğuk suyla beraber ellerini ayaklarını yıkamak suretiyle kan basıncını, kan deveranı hızlandırmaya çalışacak. Ve daha sonra bir takım hareketlerle beraber daha çok egzersize benzeyen hareketler diyor tabii doktor bazında. Onlarla beraber insan kan dolaşımını daha çok hızlandırmış ve dolayısıyla o ısınmayla beraber vücudu tabiri caizse bir deşarj etme noktasına getirecektir. Bu da insanın kan dolaşımındaki o ani hızlanma sebebiyle şifasına vesile olacaktır deniyor. Efendimiz Aleyhisselam 1400 yıl evvel gece namazını tavsiye etmiştir ki teheccüdün en büyük özelliği uyuyup daha sonra uyanarak kılınmasıdır. Bu konuda birçok fıkıh kitaplarında rivayetler mevcuttur. Yani bir namazın teheccüd namazı olabilme özelliğini kazanması için bir müddet uyku ve daha sonra uyanarak kılınması gerektiği rivayetler arasında söz konusudur. Hakikaten Osmanlı'da buna azami derecede çok önemli dikkat ediliyordu. Hatta Topkapı Sarayı kurulduktan sonra Sultan Fatih Hazretleri yan tarafına, hemen kendi yatak odasının yan tarafında bulunan 6-7 odaya efendim buraları ne için düşünüyorsunuz diye sorulduğu zaman buralarda talebeler ders görecek, ders işleyecekler buyurmuş ve ömrünün sonuna kadar Topkapı Sarayı'nda bulunduğu müddet içerisinde her zaman Enderun Mektep talebeleriyle beraber teheccüd namazını birlikte kılmıştır ve ömrü boyunca teheccüd kaçırmamıştır. Hakikaten bu bağlamda önemlidir. Efendimiz Aleyhisselam'ın kuvvetle tavsiye etmiş olduğu sünnetlerdendir. Sadece bu kadar mı? Tabii ki değil. Secde suresindeki ayet-i kerimelere bakalım. Allahü Teala buyuruyor. Estaizu billah. Tetecâfâ cunubuhum anil medâci.
O yanları üzerine zorla yataklarından kalkan kimseler var ya, yed'ûne rabbehum havfen ve dama'a. Korku ve ümit arasında Allahü Teala'ya dua ediyorlar. Bakın burada duanın nasıl edileceği, nasıl makbul bir dua haline geleceğini Allahü Teala bizlere öğütlüyor ve söylüyor. Gecenin yarısında hakikaten kimsenin kalkmadığı, kalplerin dahi uyuduğu o saatlerde kalkıp Rabbi ile baş başa olacak şekilde abdest alıp temiz bir iki rekat namazla beraber Rabbine yalvaran kimsenin duasının makbuliyetinden bahsediyor. Daha sonra ve mimma razaknahum yunfikun ve kendisine rızık olarak vermiş olduklarımızdan infak ederler. İşte duanın makbuliyet şartı budur. Bir, o gece namazları kaçmayacak. Her gece zordur. Hakikaten o gece namazına kalkmak zordur. Yanları sökercesine yataklarından zor bir şekilde kalkıp iki rekat temiz bir abdestle iki rekat teheccüd namazını kıldıktan sonra korku ve ümit arasında. Bu korku ve ümit arasında olmak hakikaten ilginçtir. Belh hükümdarı İbrahim bin Ethem Hazretleri bu hususu çok güzel beyan ediyor. Yani korku ve ümit arasında nasıl olunur? Bir insanın duası nasıl makbul olur? İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin münacatında biz bunu görebiliyoruz. Günahlarını kabul eder şekilde İlahi Rabbukel asi etake mukirran bizzünubi ve kad daake fe in tevfir fe ente ehlun nizake fe in tedrut ve men yerham sivake. Bu kendisinin münacatında olan beyitlerdir. Buyuruyor ki ey Allah'ım, asi olan kulun sana geldi. Mukirran bizzünüb ve kad daake. Günahlarını, kusurlarını kabul ederek senin huzuruna geldi. Evet günahkarım, bu günahları ben yaptım. Bu günahlara utanır halde ama kabul de eder halde senin huzuruna geldim. İnkar etmiyorum. Fe in tevfir fe ente ehlun nizake. Eğer sen beni affedersen bu senin şanına yakışan tavırdır, harekettir. Fe in tadrut ve men yerham sivake. Ey Rabbim, eğer sen beni reddedersen, sen beni huzurundan kovarsan ben kime gideyim? Benim başka kimsem yok. Bu hususta Niyazi Mısri'nin bir sözleri de hakikaten çok hoştur. Yine aynı şekilde duanın kabuliyetine işaret eder. Hakikaten bu bağlamda önemli olan hadiselerdendir. Yani insanın korkuyla ümit arasında olması, o tavrını ifade edecek şekilde bu duayı etmesi bu bağlamda önemlidir. O da buyuruyor ki Niyazi Mısri Hazretleri, garibim bi kesim yoktur enisim ahtan gayrı, penahım destgirim kalmadı Allah'tan gayrı. Hakikaten ayrı sözlerdir. İşte ulema kimse, arif kimse yapmış olduğu dualar vesilesiyle o iç dünyasını bize yansıtarak bu amelleri bizlere öğretiyorlar. Biz de onlar gibi yapmaya gayret ediyoruz. Sebebi de işte budur. Yani onların yapmış olduğu bu dualar, onların yapmış olduğu bu fiiliyatlar o kadar içten, o kadar samimi, o kadar harikaydı ki bizlere de ışık olmuş oldular. Onların bu öğütleriyle beraber biz de bu zikirleri inşallah bu şekilde yapmış olacağız. Ne diyor? Garibim bi kesim. Garip kaldım. Bir kimse nasıl ki gurbette garip kalır, kimsesiz kalır. Bi kesim, kimsesizim demektir. Garibim bi kesim yoktur enisim ahtan gayrı.
Ahu vah etmekten başka hiçbir dert söyleyecek mecalimde kalmadı. Ah vah etmekten başka hiçbir çaremde kalmadı. Penahım, destgirim kalmadı Allah'tan gayri. Ne akrabam, eşim, dostum, ne yakınım, arkadaşım, ahbabım, hiç kimsem kalmadı Allah'tan gayrı. Sadece Allah'ım var. İşte gece teheccüde kalkıldığı zaman bir dua nasıl makbul oluyor? İşte bu şekilde yapılırsa. Kıymetli kardeşlerim, mutlaka teheccüd namazlarımızı Efendimiz Aleyhisselam'ın da tavsiye buyurmuş olduğu üzere aleyküm bi kıyamil leyl, sizlere gece namazını tavsiye ediyorum buyurduğu üzere gece namazlarını mutlaka kılmamız lazım. Onun dışında ayet-i kerimelerde malumunuz ya eyyühel müzzemmil gumil leyle illa kalile ayet-i kerimelerinde Efendimiz Aleyhisselam'a gece namazını Allahü Teala bizzat teşvik ediyor ki bu kadar önemli ve bu kadar faziletli bir namazdır. Hakikaten gece namazına kalkıp dua eden ulemanın bir takımının ifadesi bu şekildedir. Hatta birçoğunun ifadesi bu şekildedir. Her kim gece namazına kalkıp da teheccüd namazına kalkıp da iki rekat namaz kılıp peşine dua ettiği müddetçe dualarının kabul olmadığına rast gelmedim buyurmaktadırlar. Hakikaten önemlidir. Rabbim inşallah bu mükemmel ameli de birlikte yapabilmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki Fezâil-i Âmâl programında görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
ismailağa.net. Yolumuz sohbet.